Venedik Sarayı harabeleri arkadaşlar burası da. İçine gireceğiz. Lüzinyan krallarının ikamet ettiği bir saraymış burası Aleyna. Venedik döneminde yeniden inşa edilmiş ancak kalıntılar günümüze kadar gelebilmiş.
Hı. Sadece bu kadar yani.
Aha. Bak Venedik armasını taşıyan sütunlar var burada. Zaten girişte de armayı görüyorsun bak.
Evet.
Hadi şuradan bir girelim bakalım. Şöyle şurayı bir gösterelim. Bakın böyle bir yer var. Avlu gibi bir yer. Şuradan gireceğiz kapıdan. Sarayın ön cephesi on altıncı yüzyıl Venedik mimarisinin Kıbrıs'taki çok ender bir örneği olarak ayakta kalmayı başarmıştır. Orta kemer üzerinde Kıbrıs'ın bin beş yüz ellideki Venedik kaptanı Giovanni Renier'in hanedan arması durmaktadır. Girelim bakalım neler var. Şöyle bir giriş. Şunu da gösterelim. Devam. Bakın burada sütunlar var. Burada şöyle
Lahit mi o?
lahit var. Evet.
Kimin acaba?
Lahiti de bir gösterelim. Yazıyı da okuyalım. Sen okusana yazıyı.
Venüs Lahiti. on altıncı yüzyıl gezginlerinin anılarında Venedik Sarayı sütunları arasında duran Venüs Lahiti'ne değinilmektedir. Kraliçenin geride bıraktığı bu büyüleyici emanetlerin keşfi Rönesans tutkunlarının sanat çalışmalarına da ilham vermiş ve buraya da yansımıştır. Bu çok güzelmiş ya, bunu çekeceğim hemen.
Evet. İçeri girelim. Bak burası, gel. Namık Kemal'in tutulduğu zindan. Aha.
Gerçekten mi?
Oku yazıyı. Ben içeriği göstereyim. Görebilirsek tabii.
Namık Kemal zamanın Osmanlı Sultanı tarafından bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında Kıbrıs'a sürgüne gönderilir. Bugün zindana bitişik duran bina onun eserleriyle yaşamına adanmış bir müzedir. Vay be.
Evet. Şöyle gösterelim.
İçine bakacağım.
Müze şurası. Bak şuradan gösterelim. Müze burası.